Mucit Anne YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere çok pratik bir ana yemek tarifim var. Fırında balık yapacağız. Şöyle balıklarımı güzelce yıkadım. Bir süzgeç içerisine aldım. Fırın tepsimin içerisine yağlı kağıt serdikten sonra halka halka doğramış olduğum soğanlarımı yerleştirdim. Hemen soğanlarının üzerine fileto şeklinde doğramış olduğum balık dilimlerimi yerleştiriyorum. Ben bugün yerli somon kullanacağım. Özellikle çocuklu evler somon balığı tüketmenizi tavsiye ediyorum. Omega açısından oldukça zengin bir balık ve çok fazla kılçık olmadığı için yemesi de çok kolay. Hemen çok da lezzetli oluyor. Biraz sonra nefis de bir sos hazırlayacağız. Videomun sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen. Şöyle balıklarımı güzelce yerleştirdikten sonra 3 adet orta boy patatesi elma dilimi şeklinde doğradım. Hemen aralarına yerleştiriyorum, gelişi güzel. Patatesi kişi sayısına göre arttırıp azaltabilirsiniz. Çok lezzetli, çok da hafif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yanında bir salata ile pratik bir ana yemek. Evet, patateslerimi sıralama işleminde tamamladıktan sonra balığın olmazsa olmaz nefis bir sosu var. Onu hazırlayacağız. Hemen şöyle tepsimi bir kenara çekiyorum ve sosumu hazırlamaya başlıyorum. Sosum için bir karıştırma kabının içerisine bir adet sıkmış olduğum limonun suyunu ekliyorum. Bir miktar zeytinyağı kullanacağım. Zeytinyağını çok fazla kullanmamıza gerek yok. Balık oldukça yağlı bir balık. Hemen şöyle üzerine karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber ekliyorum. Bir miktar tuz ilavesini yapıyorum. Kekik ve 2 diş ezmiş olduğum sarımsağımı ekliyorum. Ve bir çırpıcı yardımıyla hemen homojen bir karışım elde edinceye kadar çırpıyorum. Bu sosu dilediğiniz balıkta kullanabilirsiniz. Fırında kullanacağınız balıklar için bu sos ideal ve çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denediğiniz zaman olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı videomun altına bildirirseniz çok mutlu olurum. Ve şöyle bir demet iri doğramış olduğum maydanozu ekliyorum. Maydanoz bence olmazsa olmazı bu balığın. Mutlaka bunu da deneyin. Hemen şöyle karıştırıyorum. Ve benim sosum hazırlanmış oluyor. Şimdi hemen balıklarımın üzerine sürmeye başlayacağım.
Evet, şöyle hazırlamış olduğum sosu patateslerin, balıkların üzerine her tarafına gelecek şekilde tek tek sürüyorum. Balığımızın lezzetine lezzet katacak sosu işte bu sos. Videomun altında gerekli malzeme listesini paylaşacağım. Dilerseniz oradan da takip edebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve ücretsiz abone olmayı da unutmayın lütfen. Evet, şöyle her tarafına güzelce sosumu gezdiriyorum. Şöyle güzelce kabıma sıyırıyorum ziyan etmemek için. Her tarafını şöyle gezdirdikten sonra hemen bir sonraki aşamaya geçeceğim. Şimdi üzerine şöyle halka halka soğanlar gezdirmek istiyorum. Şu anda taze soğanın, taze sarımsağın tam zamanı. Şifa niyetine bol bol tüketelim inşallah. Ve bu balığa da soğan inanın çok yakışıyor. Eğer denerseniz bana hak vereceksiniz. Bakın bu şekilde soğan halkalarımı tepsimin her tarafına yerleştiriyorum. Şöyle birkaç diş de taze sarımsak var elimde. Taze sarımsaklardan da şöyle birkaç tane aralarına atmak istiyorum. Ve son olarak halka halka doğramış olduğum limonları yerleştiriyorum. Dilerseniz bu aşamada küçük taneler şeklinde tereyağı koyabilirsiniz. O da ekstra lezzet katacaktır. Ve evet, fırınıma gönderebilirim. Önce 180 derece, sonra 200 derece fırında balıklarımı pişireceğim.
Ve bakın şöyle fırınımdan bir görüntü paylaşmak istiyorum. Şu anda balıklarım pişiyor ve biraz sonra hazır olacak. Nar gibi kızaracak inşallah. Ve evet, benim yemeğim hazır. Bakın şöyle ben akşam yemeğimiz için hazırladım. Şöyle dumanı üzerinde mis gibi bir kokusu var. Ve şöyle hemen paylaşmak istiyorum. Altına koyduğumuz soğanlar sayesinde çok kolay bir şekilde servis yapabileceksiniz. Hiçbir şekilde altına yapışmayacak. Kanalımda bir videonun yine sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun.